iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Basketbol Lig müsabakaları iki Aralık tarihi itibariyle başladı. Farklı üniversitelerin yer aldığı turnuva Süleyman Demirel Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştiriliyor. Turnuvanın ilk gününde gerçekleştirilen maçların kadın ve erkek kategorilerinde Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi ve Kütahya Dumlupınar Üniversitesi takımları yer aldı. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen turnuvada yer alanlar düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Spor gençler için çok önemli. Şu anda günümüz dünyasında artık e, bağımlılıklar söz konusu. Gençleri bu bağımlılıklardan çekmenin, kurtarmanın bir yolu spor. Tatlı bir rekabet içerisinde olması, e, diğer üniversiteden gelen çocuklarla tanışmaları, onlarla birlikte maç yapmaları, e, aslında bir kardeşlik bu. Tüm arkadaşlarımıza, tüm sporcularımıza başarılar diliyorum.
Çok güzel bir organizasyon oldu. Ee, zaten Mahmut Hocam'la biz yıllardır beraberiz. Üniversite her zaman basketbola destek veriyor. Rektör hocamız da dahil.
Güzel bir turnuva geçer. E, hak edenin kazandığı, bir üst ligde yer aldığı bir mücadele olur sanırım. E, biz de bunları e, düzgün bir şekilde yönetmek için geldik.
Üniversitemize gelen, dışarıdan gelen tüm üniversitelerimize başarılar dilerim. Önce kendi takımıma, daha sonra diğer takımlara sakatlıksız, inşallah kazasız belasız hayırlı bir turnuva olur.
Kendi evimizde olduğumuz için şanslıyız ve bu yüzden avantajlı olduğumuzu düşünüyoruz. Ee, yeni gelen takımlar için de başarılar, sakatlıksız bir şekilde turnuvayı bitirmeyi umut ediyoruz.
Çok heyecanlıyız. Ev sahibi olduğumuz için ekstra bir heyecan var ve diğer takımların da heyecanlı olduğunu düşünüyoruz. İyi bir maç olsun, sakatlık olmadan. Her takıma gelen takıma da başarılar diliyorum. Güzel bir maç olması dileğiyle.
Öncelikle Dumlupınar Üniversitesi'nden katılıyoruz. Bizi çok iyi ağırladılar. Ee, saha vesaire çok beğendik. Soyunma odaları olsun çok güzel. Çok heyecanlıyız. Umarım kazanırız.
Hep birlikte bir şeyler yapmak, toplum içinde bulunmak gayet güzel bir şey. Yani bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
dört Aralık tarihine kadar devam edecek olan maçlarda başarı gösteren takımlar Süper Lig terfi maçlarına gitmeye hak kazanacak.